Evet, TÜİK 2020 yılı nüfusunu açıkladı ve Kastamonu genelinde, genel nüfusumuzda bir düşüş oldu. 3028 kişi azaldı Kastamonu. 379.405'ten 376.377'ye düştü.
Evet, genelde.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi TÜİK her sene Türkiye'nin nüfusunu açıklıyor, illerin nüfusunu açıklıyor. 18 yılın sonunda, bu iktidar için konuşuyorum. 18 yılın sonunda işte bizim gerçeğimiz bu. Gazetedeki haberi görür görmez baktım 379 binden 376 bine düşmüşüz ama ayrıntılar daha da acı verici.
Evet.
Kastamonu'nun gerçeği bu. Kim ne derse desin. Masal bitti, hikaye bitti. Biz Kastamonu'da gideni geri getirememişiz. Burada doğan, burada büyüyen, üniversite eğitimi için dışarıya giden gençleri bir kere geriye getirememişiz. Burada yaşamak isteyenler burayı terk etmiş, Kastamonu'yu terk etmiş. Giden gelenden fazla.
Bu noktada <clears throat> bir şey var. Mesela insanlar köylerine ev yapmak istiyorlar fakat maalesef işte artık şehre ev yapmak kadar zor köylerine ev yapması.
Köye dönüşleri de konuşmamız lazım.
Evet.
Ama köye dönen kesim daha çok hangi kesim? Emekli olmuş kesim.
Evet.
Ama bu tabloya baktığımızda, TÜİK'in verilerine baktığımızda bizim 15-64 yaş arasında, yani çalışabilir nüfus diye tanımladığımız kesimde Kastamonu'nun kaybı çok büyük. 5283 kişi. Yani çalışabilir nüfus Kastamonu'da iş bulamamış, aş bulamamış, gelecek bulamamış, Kastamonu'yu terk etmiş. 20-24 yaş arasındaki genç nüfustan da 1116 kişi Kastamonu'yu terk etmiş. Burada artık yaşamaktan vazgeçmiş. Şimdi bir göç zinciri var. Hem Kastamonu için var hem Türkiye için bir göç zinciri var.
Var.
Bir tersine göç de var. Bunları konuşmamız lazım. Kastamonu'nun gerçeğini hepimiz konuşmamız lazım. Bir şey yapacaksak, bir politika üreteceksek, bir proje üreteceksek bu gerçeğin üzerine proje üretmemiz lazım. Evet, İstanbul'da gurbetçilerimiz çok, hemşerilerimiz çok. Emekli olan geri dönüp köyüne ev yapmak istiyor. Bu konuda belli başlı bazı sıkıntılar var. Kanunun getirdiği bazı kısıtlamalar var. Bu kısıtlamalarla ilgili çalışma yapılması gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama esasında burada doğan, burada büyüyen, üniversite eğitimi almış, tekrar buraya dönmek isteyen çalışabilir nüfus, genç nüfusu burada tutacak politikalara ihtiyacımız var. Emeklilerimiz de gelsin, başımızın üstünde yeri var. Ama çalışabilir nüfusu biz burada tutamazsak ne Kastamonu'yu büyütebiliriz, ne Kastamonu'yu kalkındırabiliriz, ne de Kastamonu'yu geleceğe taşıyamayız. Bunun için çözümler üretmemiz lazım. Bunun için çareler üretmemiz lazım. Esası bu. Bunun için ne yapılabilir?
Peki evet, tam bunu diyecektim. Ya çare, bir çare var mı gerçekten de? Çünkü herkes uğraşıyor.
Ya
Bunun için hakikaten uğraşıyor. Yani uğraşıldığını düşünüyorum en azından. İşte iş alanları vesaire vesaire. Siyasi Siyasetin yapabileceği neler var bu noktada?
Yani kim uğraşıyor onu ben de merak ediyorum.
Göçü geri getirmek için. Ya herkes söylüyor uğraştığını en azından.
Sen söylersen ben de bak uğraşmak nasıl olur biliyor musun?
<laughs>
Şimdi biz dedik ki bak bu Kastamonu kan kaybediyor. Kastamonu'nun gençleri Kastamonu'da iş bulamıyor, aş bulamıyor dedik. Ne yapmamız lazım? İstihdamı artırmamız lazım. Neye ihtiyacımız var? Üretime ihtiyacımız var değil mi?
Evet.
Neye ihtiyacımız var? Fabrikaya ihtiyacımız var. Fabrikaya kuracak olanları, istihdama yatırım yapacak olanları, üretime yatırım yapacak olanları Kastamonu'ya çekmeye ihtiyacımız var. Kimmiş Kastamonu için uğraşan? Kastamonu'nun teşvik bölgesini 4. bölgeden 5. bölgeye çıkartalım diye kanun teklifi verdiğimizde bizim arkamızdan gelen varsa işte onlar Kastamonu için uğraşıyor demektir. Ama sen bunun için uğraşmıyorsan kim uğraşıyor, ne için uğraşıyor bunu ben de bilmek istiyorum.
Evet, teşvik noktasında çok.
Bak bir örnek daha vereyim. Biz buradan şeker fabrikasına kadar yürüdük. Şimdi şeker fabrikası üretim rekoru kırmış. 50 bin ton şeker üretmiş. Biz o günden bugünleri görmüştük. Demiştik ki şeker fabrikası Kastamonu'dur, satılamaz kardeşim demiştik. Niye? Üretsin, bacası tütsün. Eğer o fabrikanın bacası tütmemiş olsaydı, bu üretim rekorlarını kırmamış olsaydı bu göç daha da hızlanabilirdi değil mi?
Evet.
Şimdi birileri kimse, artık onu da duymak istiyorum. Kastamonu ile ilgili bir derdi varsa biz şeker fabrikası özelleştirme kapsamından çıkartılsın dediğimizde, o kanun teklifi verdiğimizde ona destek olması gerekir. Onun yanı başında, bizim yanı başımızda olması gerekir. Şimdi üretim rekoru kırılmış. O gün ölü taklidi yapanlar, ya satacağız başka çaresi yok, geri dönüşü yok diyenler şimdi hep birlikte alkışlıyorlar. Şeker fabrikası üretim rekoru kırmış. Elbette kırar. Biz kendi çiftçimize, kendi köylümüze güvenirsek, kendi işçimize güvenirsek, o bacayı tüttürebilirsek elbette kırar. Ama o bacanın tütmesi için kim yürüdü o yolları? Biz yürüdük kardeşim. O gün orada kim varsa Kastamonu için aslında onlar ter döküyor, onlar emek harcıyor. Bunu da görmemiz lazım.
Evet. Evet, nüfus hakikaten Kastamonu için önemli. Mesela ben isterdim ki bu nüfus sayımında işte 400 bini geçtik denilseydi de ben de deseydim ki buradan artık 4 vekil için uğraşalım. Yani 4. vekil için bir önümüzde bir şans oldu derdim ama maalesef giderek eriyoruz.
Eriyoruz. Bak şimdi şöyle düşün. Sen Kastamonu'da yaşamak istiyorsun. Kastamonu'da bir iş kurmak istiyorsun. Kendi geleceğinle ilgili bir iş kurmak istiyorsun. Çoluğunu çocuğunu bu işten elde ettiğin gelirle
Evet. Tabii rızkımızı kazanmak kesinlikle.
yaşatmak istiyorsun. Diyelim ki dedin ki ben ekmeğimi taştan çıkartırım kardeşim dedin. Gider balık tutar. Ben geçimimi sağlarım dedim. Ya denizler troller tarafından parsellenmiş kardeşim. Denize çıksan tutacağın balık belli. Dedin ki ya ben tarım yapacağım. Ekeceğim, biçeceğim, üreteceğim. Kastamonu'da kalacağım dedim. Ya ektiğin ürün çektiğin krediye yetmiyor. Herkes borç batağında.
Evet.
Dedin ki ya tamam ben hadi buralarda iş yok. Ormana gideceğim.
Kesim yapacağım, karnımı doyuracağım, çoluğumu çocuğumu besleyeceğim, inadına Kastamonu'da kalacağım dedim. Ya orman kesim fiyatları yıllardır değişmiyor. Ormanları şirketler parsellemiş. Yok arkadaş ben bir iş yeri açacağım desem, çalıştığın, elde ettiğin gelir kiraya yetmez, Bağkur'a yetmez, sigortaya yetmez, vergiye yetmez. Esnaf kan kaybetmiş. 591 kişi 2020'de sicilini terk etmiş. 188 kişi mesleğini terk etmiş Kastamonu'da. Nasıl olacak? Şimdi buralara kafa yormadan, yani bütün alanlar bitmiş, tükenmiş, tarım bitmiş, ormancılık bitmiş, balıkçılık bitmiş, esnaf bitmiş, sanayici zorda, yeni üretim alanları yok, teşvik kapsamımız değişmemiş, yatırım yapmak istiyorsun, cebinde param var ama bakıyorsun Sinop 5. bölgede, Kastamonu 4. bölgede. Düşünüyorsun o zaman ben Sinop'a gideyim diyorsun, Çankırı'ya gideyim diyorsun. Paranı da buraya bağlamıyorsun.
Evet.
Nasıl olacak, nasıl geçineceksin? Nasıl burada yaşayacağız?
Sinop'ta üstüne bir de.
Gitmek isteyene şunu nasıl söyleyeceğiz? Dur gitme, biz sana kefiliz, burada yaşayacaksın, burada mutlu olacaksın. Nasıl diyeceğiz? Bütün bunlar olmadan deme şansımız yok. Ya bu kentin değerleri vardı. Mesela şeker fabrikası bu kentin değeri. Hala bacası tutuyor, çok da mutluyuz. Verdiğimiz mücadelenin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha görüyoruz. Ya bu kentin değeri vardı. SEKA gibi bir değeri vardı. SEKA şimdi açık olmuş olsa, Taşköprü esnafı, Kastamonu esnafı, o havzanın Taşköprü, Hanönü, Kastamonu havzasındaki çiftçi daha mutlu olmaz mıydı? Daha çok üretmez miydi?
Peki burada normal bir vatandaş olarak soruyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir insan olarak soruyorum. Bizim de kabahatlerimiz yok mu? Yani çalışanlar olarak, devlet dairelerinde çalışanlar olarak bizim de kabahatimiz yok mu? Şunun için diyorum bunu. Ben Türk Telekom işi yaptım bir süre.
Evet.
Telekom'da nasıl çalışıldığını, nasıl çalışılmadığını gördüm.
Çalışılmadığını da değil.
Evet. Mesela SEKA'da da aynı şey vardı. Şeker fabrikasında da hala olduğunu düşünüyorum. Yani bu şeyin artmasına rağmen biz maalesef vatandaşlar olarak bunu nasıl önlemek lazım? Yani bu nasıl önlenilebilir? Bu bilinç nasıl oluşur ya da bilinç oluşmayacaksa bunun bir yaptırımı olabilir mi?
Kurumlar, kuruluşlar kötü yönetiliyorsa sorumlusu siyasi iradedir. SEKA'da bir kötü yönetim varsa oranın idaresiyle ilgili bir sıkıntı var demektir. Şeker fabrikasında bir sıkıntı varsa siyasi iradede bir problem var demektir. Siyasi irade şekillendirmiyor mu bu kurumların yönetimlerini?
Evet.
Telekom'da bir sıkıntı varsa sorumlusu siyasi iradedir. Telekom'da işçiler çalışmıyordu, şöyleydi, böyleydi denildi, satıldı. 30 milyar dolar elin oğlu vurgun yaptı, çekti gitti. Bizim şimdi köylerimizin hiçbirisinde internet yok.
Biraz sonra o konuyla ilgili bir örnek vereceğim.
Maalesef. Evet.
Daha mı iyi oldu? Daha iyi olmadı. Şimdi özelleştirmeye zemin hazırlamak için yapılan bütün icraatların sonuçlarını yaşıyoruz. Özelleştirmeye zemin hazırlamak için yapılan uygulamaların sonuçlarını yaşıyoruz. Yönetmek siyasi iradenin işi. Yönetemiyorsan dersin ki kardeşim ben yönetemiyorum, yapamıyorum. Gideriz seçime. Yeni bir siyasi irade ortaya koyarız. Yani siyasetin sorumluluğunu işçiden, vatandaştan, memurdan, esnaftan bilmemek gerekiyor.
Yok, ben sadece bunu sosyal bir mesaj olarak söyledim. Yani bizim biraz işimize sahip çıkma kültürümüz zayıf.
Ama işimize sahip çıkmışız. Bak şeker fabrikasında işimize sahip çıkmışız.
Evet. Şeker fabrikasında
152 milyon liralık katma değer yaratmışız şeker fabrikasında.
kesinlikle bu sene,
Şimdi ben Germeş tarafında, Taşköprü tarafında, Hanönü tarafında çiftçilerle sohbet ettiğimde herkes şunu söylüyor. Biz ekeriz kardeşim, kendir mi istiyorsunuz? Kendir ekeriz biz. Ama nereye satacağız?
ama bunun satışı.
Fiyatı ne olacak? Sen bize söyle. Köylü ekmekten yana, biçmekten yana, köylü hayvanını beslemekten yana, köylü burada durmaktan yana. Sorumluluğunu biliyor. İşçi üretmek istiyor, sorumluluğunu biliyor. Ama sen burayı yönetemiyorsan asıl zaaf sendedir. Yani siyasi irade bütün sorumluluğu halka yıkacaksa o zaman niye seçime giriyorsun? Niye seçime giriyorsun? Niye yönetime talip oluyorsun? Biz yönetime talibiz. Geldiğimiz zaman da hiçbir bahane üretmeden bu ülkede, bu kentteki üretimi nasıl artıracağımızı herkes görecek. Ortaya koyacağız yani.
Peki.